Haydar'ın kızına evlenme mi teklif ettin sen?
Ulan evleneceğim kızı masadan kaçırdı, bir de evleneceğim diyor ha.
Benim bir çare bulmam lazım buna.
Başka yolu yok bu işin.
Teklifini kabul ediyoruz. Bütün şartlarıyla.
yüz seksen yedi gün sabredeceğiz. Sonra her şey bizim olacak yine.
Dur yoksa atlarım arabadan.
Bıktım artık ben. Ben yüreğim ağzımda yaşıyorum. Öldürecekler çocuğumu.
Zorba mısın nesin?
Teklifiniz bize uymadı Ateş Bey.
Bunun bir bedeli olacak elbet. Hı, adam olur af dilersin. Ben ettim sen etme dersin. O zaman ayrı. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ona muhtaç değiliz artık. Daha iyi bir teklif geldi.